Bugün Sezer'le beraber Ammar'da Kar doksan sekiz birinci şahıs V S atacağız. Allah, birinci şahısı ayarlayamayı unuttum. <laughs> Birinci şahısı ayarlamadım. Neyse, üçüncü şahıs atarız. Hadi başlayalım. Birinci şahısa geçersin sen o zaman kanka.
Nasıl geçiriyor? Bende yok ki o tuş.
Var, altta var oluyor. Sol, sol altta oluyor. Birinci şahıs oradan oynarsın. Üçüncü şahısa geçmezsin. Kar doksan sekiz değil mi?
Tamam bakalım.
Girdi mi senin? Benim girdi.
Hı hı.
Bak kanka. Geliyorum. Aa, bunda yok. Neyse, üçüncü şahıs oynuyoruz ya.
Benim bak yok. Benim sattı seni çıkartayım mı?
Gel gel, üçüncü şahıs fena oynuyor. Bir de oynuyorum da bir daha güzel olsun oynuyor.
Tabanca oldu ya.
Tabanca alma. Tava oynuyor. Ben de tava aldım.
Yok bu arada ben o tarafta. Atma lan bunu.
Bombanın bombanın tuşuna bas. Sen de bana bak bakalım. Ortadan silah alma yok. Kask gerek alma yok.
Tamam. Çok iyi.
Canım sıfır.
Bomba atmak var mı?
Var.
Nefes o ne ya? Ne güzel tutuyorsun Mert.
Ne ara geçtim ben oraya?
Ya kop mu atıyor?
Aynen.
Oha!
Arkadaşın silahını alabiliyorum böyle. İki silah, iki kar doksan sekiz oynayabiliyorum yani söyleyeyim. Yeleğim. Yeleğim yok. Yelek denilen bir şey yok. Şu an.
Neredesin? Sen yoksun.
Sen biraz bana yoksundur.
Niye tutuyorsun Mert? Bu ne?
Aa, iptal de. İptal de. Allah, Sezer odadan mı çıktı Sezer? Selamun aleyküm.
Vurursam ben çıkarım ki maçtan.
Koko reis hadi vurma.
Abi.
Aa, orada ne oluyor lan?
Allah Allah. Evet arkadaşlar, videonun işini etti Sezer.
Attı.
Maça devam etti.
Abi niye böyle dedi ben anlamadım.
Vurayım mı?
Neredeyim? Ya vurma vurma. Sen üç seviye kask almışsın.
Hakikaten oğlum bilek.
A V M almışsın.
Bu ne? Bu ne?
A V M almışsın.
A V M'yi alabiliyorsun. M iki yüz kırk dokuz alamıyor.
Yo alamıyorsun.
A V M.
Alamıyorsun. Sen oradan hiçbir şey alamıyorsun dedim başta. Videoda gözükür zaten.
Al lan attım lan. Ye.
Hileci.
Attım A V M'ye.
Bu, bu benim.
Senin çakal. A V M'yi alma. A V M'yi alma.
Lan bu ne oğlum?
Sana bir elimi verdim, hadi bakalım.
Oo. Ama işte. Çıkacağım. Hileci. Çorbacı değil. Hileci sen.
Reloading!
Oğlum benim internette sıkıntı var. Baksana.
Yok.
Oğlum hiç çıkamıyorum ben. Aa lan.
Nasıl sıkabiliyormuşum? Bak şey, Sezer arkadaşlar görüyorsunuz Sezer'in yalancılığından.
Oğlum bombayı atamıyorum bak. Vallahi bomba atamıyorum. Aa attım. Ama nerede attığımı gördüm, sen oraya gitmeyeceğim şimdi. Nereye attı?
Nereye attı bu?
Sağ tarafa gel, sağ tarafa. Yani sana göre sol mu oluyor tam anlamadım.
Geldim ben de.
Expired!
Ama
Bana vurma.
adam değilsin sen.
<laughs> Arkalama diyor bir de. Gel sağa gel, sağa gel, sağa gel diye. <laughs> Geldim hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel.
Bak benim arkamdan geliyor şu an. Gel.
Tamam.
Arkada mı?
Target down!
Ya, ya hile.
Lan ne?
Cover me!
<laughs> Görüyorlar. <laughs>
Ya yürü git. Arkadaşlar gözükmeyin bir dakika.
Ya.
Öldü.
Nice shot!
Abi ne bilersin sen ya.
Ne? <laughs> Videoda gözüküyor, izlersin.
Reloading!
Hileci mülayim.
He.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kar. Benim silahım oğlum. Kar da beni al. Aha. Hadi arkalama diye. Şöyle geldim.
No mercy!
Abi.
Reloading! Cover me!
Ya.
<laughs> Küfür etme oğlum.
Git ya. Ama çocuğu.
<laughs> Sus lan.
Tövbe yarabbim ya. Hile açıyor ya.
Reloading!
Hileci.
Gel lan tepede bekliyorum seni.
Hileci seni. Ya bana bakıyorsun sen.
Yo vallahi bak.
Oğlum ben base'imde saklanacağım ben gelmiyorsun. Hile. Base'im.
Nasıl? Yok musun? Yoksun lan base'inde. Geldim base'ine baktım yok.
Hangi base'de olduğumu söyle.
Ey, benim base'im.
Hayır.
<laughs>
Sen yiyorsan. Geber lan geber geber. İkinci sıkışım bu. Oha. Fight'ın içinde mi? Sıkmadı. Gel lan buraya.
Dur lan tava yok. Tamam tava da var hadi gel. Hadi dur gel.
Allah.
Killing spree for the blue team!
Tava dedim.
Sen ya.
Hayır tava dedim. Ne oğlum bak ben iyi oynuyorum ben.
Cover me!
Gel normal şeyde V atalım lan yiyorsa.
Normal oda kartı var.
Reloading!
Tamam gel normalde atalım.
Tamam oda kartı ver.
Oğlum sesin yok mu?
Sınırsız yok şu an. doksan ikide veriyor I P ben. yetmiş altıdayım.
Oğlum, o zaman V S'ye girseydik ya, böyle olmadı.
V S'li ne yapıyorsun şu an size?
Bu V S'yi sevmiyorum.
İki leşi almışsın kanka. İki leşi de ben sana verdim.
Neredesin oğlum sen?
Neredesin ya? Neredesin? Gel kafana vurayım bir tane. Çok pusuyorsun. Gördüm seni.
Ne yapıyoruz lan biz?
<laughs> Oha canını çıktı değil mi?
Topla yine çekil. He?
Canın kaç?
Bir. Neredesin lan?
O zaman yumruğa gider. Aman oyun kastı.
Va.
Hadi be vururdum.
Ya. Geber artık.
Hadi ya. <laughs> Bir dakika kırk üç saniye var.
Abi siktir git ya. Vallahi siktir git.
Hadi bir dakika yirmi dokuz saniye gel.
Siktir git oğlum.
Hoplayıver cebinle. Ben ben dans edeceğim ben burada.
Ya. Hilesi açmış ya. Direkt kafaya vuruyor.
Ne? Yo ben güzel oynadığımdan olabilir.
Ya siktir git ya.
Geldi. Ben dans ediyorum burada. Çık çık Sara'nın dansını dinliyorum.
Götünü yiyor götünü.
Bir de böyle. Bana bak, bana dans ediyorum burada. Durdum dans ediyorum, hadi gel.
Hilecisin sen. Sen hilecisin, gelmiyor. Ne bok yaparsan.
Ha bak geliyor nasıl.
Ne yapıyorsun abi? Bak, bak, kafaya bak bak. Bak kafaya bak. Bak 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 bir dakika. Bak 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 bak.
<laughs> Sıktı. Ben hile kullanmıyorum oğlum, ben ben kilise atıyorum.
Siktir lan.
Vallahi.
Ne hileci ya?
otuz beş saniye diyor.
The blue team leads with thirty seconds
Hileci oğlum hileci.
Siktir git.
left.
Sezer. Sikeceğim ya. Neredesin oğlum, gel hadi otomatik V S gel. on üç yüz kırk dokuz seni. Oğlum iki leşin bedava, dört leşi bedavaya aldım, hadi bakayım. Hileci. Hoplayıver Cemilem. Ben kazandım zaten, sıkıntı yok. M iki yüz kırk dokuz kullandı iyi. İki leşi bedavaya aldım.
Sen de hile açtın.
Ne hile açtım lan?
Hile açtın. Kanka bu arada.
He? Görüyorlar herkes, hile açmadım.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Dur ya. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.